Benim kanal ayda 1,5 ile 2 milyon arası izlenme alıyor. Reklam gelirleri 10 bin falan. Reklam gelirinden hiçbir bok kazanamıyorsun. Lira yani, dolar değil tabii ki. Reklam gelirlerinden para yalan zaten. 10 bin dolar muhabbeti nereden geliyor moruk? Nedir 10 bin dolar muhabbeti? Reklam gelir. İşte 10 bin lira alıyorum ben reklamdan. Hani ayda yaklaşık 2 milyon izlemeye 10 bin lira. TL 10 bin lira. Bir de ben videolara reklamları seyrek koyuyorum. Onun da payı vardır. Ya 2 kuruş için videomu seyredecek adamın zevkini piç etmeyeyim diye düşünüyorum. Ha, uzun işte, uzun videoysa 3 yere falan koyuyorum. Kısaysa 2 yere falan. Vergi işi otomatik oluyor. Devlet otomatik %15'ini alıyor. Ayarladım onu. Kemoterapili zamanlarımda vergi dairelerinde koşturduğumda ayarladım. Tamam ya, fazla iş konuştuk. <laughs> Tamam, Kick aklımda. Bakalım. Adblock kullananları reklam izlemiş sayıyor mu YouTube acaba? O da bir şey. Saymıyor mu? Hayır.